Yok burada bir şey. Ha ben. Oo babacım bak. Babacım bak. Hava taktiği buldum. Havadayım. Havadayım baba ben. Allah. Aç aç aç. Hava taktiği buldum baba. İşte, babacım ben havada gözetleme yapacağım. Bakayım. Allah gitti gitti. Aç burası. Serbest düşmüş, tamam. Neredesin? Çok fena var. Araba geliyor. Güvenliğe alalım kendimizi. Uf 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 uf. Süpersin baba.
İkisini de öldürdüm Aras.
Dur ben alayım. Benim mermim bitti.
Dur bir bakalım ya.
4x var. Aldım ben 4x'i. Mermi mermi mermi.
Dur oğlum, 2x aldım.
Bir tane iksir var. Babacım bu iksir ne işe yarıyor?
Bilmiyorum da dur.
Bak. Bak bu iksir. Atayım şuraya bir. Bu ne?
Oğlum bırak şimdi.
Oo kalkan. Kalkan. Kalkan içine girdik.
Evet.
Kalkan içindeyiz. Kalkan bu. Bu kalkan.
Gel gidelim, gel herifleri öldürelim.
Araba. Dur bakayım. Arabanın son menzili var.
Karşıda gitme, herif öldürecek seni.
Dur ben. Ya hepsi sen öldürdün be.
Bir kişi daha var orada, bir kişi daha var.
Arkamızda sağdan sıkıyor. O da arkamızda biri var, öldürüyorum.
Öldür.
Eyvah su atladı. Adam kaçıyor la.
Kaçtı oğlum.
Bak. Ah, ah, baba. Aa!
Dur bekle beni, dur geliyor. Ananı sikeyim gene de. Abi can basıp gidemedim ki.
Adamda Groza var. Bir daha oynayalım.
Tamam sonra oynarız lütfen.
Oo, çok iyi puan. Neyse arkadaşlar. Burada PUBG oynadık babamla. Sizi seviyorum. Bye bye.